Herkese selamlar. Son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Son dönemde reyting rekorlarını alt üst eden Yalı Çapkını adlı dizide canlandırdığı Seyran Şanlı karakteriyle dikkatleri üzerine çeken ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu, ayrılık açıklamasıyla dikkatleri üzerine çekti. Geçtiğimiz günlerde ünlü oyuncu Kubilay Aka'nın, yakın arkadaşı Mert Yazıcıoğlu'nun dört yıldır beraber olduğu sevgilisi Afra Saraçoğlu'nun aynı dizide rol aldığı partneri Mert Ramazan Demir ile olan samimiyetinden rahatsız olduğu ve bu nedenle Akan'ın Mert Ramazan Demir ile kavga ettiği iddia edilmişti. İddialar sonrasında sessizliğini bozan Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu ile eskiye dayanan bir dostluğu olduğunu vurgulamış ve söz konusu iddiaları da doğrulamıştı. Mert Ramazan Demir, evet, öyle bir şey oldu ama göz göze gelme, bir kavga falan olmadı. Hatta ben dışarıdaydım, mevzunun içinde de değildim. Olay çok büyüdü ve gereksiz bir gündem oldu. Hiçbir şekilde tartışmaya girmedim. Hiçbir şekilde kavga edilmedi. Ben göz göze bile gelmedim. Bizim Afra ile samimiyetimiz yeni değil, çok eski arkadaşız. Saçma sapan bir yere gitti mevzu. Ufak tefek oyunlarla bir şeylerle manipülasyona uğradı. Bizim de bir anda başımıza patladı olay ama hiç öyle bir şey yok açıklamasında bulunmuştu. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, bir süre önce Yalı Çapkını'nın yapım şirketi O G M Pictures'ın yeni yıl yemeğine katılmış, ardından eğlence Emirgan'daki Gizli Kalsın adlı mekanda devam etmişti. Yapım ekibiyle birlikte eğlenen iki oyuncunun buradaki samimi görüntüleri ise Mert Yazıcıoğlu'nun sabrı taşırmıştı. Sosyal medya hesabı aracılığıyla açıklamalarda bulunan Afra Saraçoğlu, dört yıldır birlikte birliktelik yaşadığı sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'ndan ayrıldığını açıkladı. Ünlü oyuncu paylaşımında, birkaç gündür hakkımızda basında çıkan haberler kesinlikle gerçeği yansıtmaktadır. Mert ile dört yıl süren çok mutlu bir ilişki yaşadık. Ancak sürdürdüğümüz ilişkimizi aldığımız ortak bir karar ile sevgi ve saygı çerçevesinde sonlandırma kararı aldık. Dostluğumuzun devam ettiğini belirtmekle beraber bu kararımızda hiçbir üçüncü kişinin dahil bulunmadığını bilmenizi isteriz. Geçirdiğimiz bu hassas süreçte hiç kimseyi zan altında bırakmadan özel hayatımızın mahremiyetine hassasiyet göstermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın. İfadelerine yer verdi.